Şey gördün mü? Ee, Neo. Yeni ev robotu.
Evet gördüm. Bayağı yirmi bin euro ok- çok okey bu arada.
Nasıl? Videolarını gördün mü?
Videolarını da gördüm. Ama şey bir de komikli e, fotoğraflarını da gördüm.
Nasıl oldu? Hı.
Mesela işte e, sabah bir uyanıyorsun, elinde yastıkla kafanda seni boğmak üzereyken bekliyor. Şeymiş, aboneliğin mesela kartından çekememiş mesela.
Hı.
Anladın mı? Abonelik şeyi de varmış ya mesela, muhabbeti de varmış ya, karttan çekmemiş parayı, yapacak bir şey yok. Benim oluyor bu arada ara ara. İşte papara falan çekemiyordu. Papara <laughs> zaten papara kendi paparayı yedi ya.
Para zaten geçmiş olsun.
Evet aynen.
Yani o şey Neo bilmiyorum yani ben biraz videolarını izledim.
Ne alınır mı?
Çok alınır gibi değil henüz. Biraz daha böyle e, çok milyon dolarları olan abilerin yatırım yapacağı seviyede gibi. Daha bize gelmesine var gibi geldi.
Evet.
Bir de şey yani
yirmi bin euro ya.
yirmi bin euro da yani o bulaşık makinesi kapatma sahnesini şey yaptın mı?
yirmi bin euro çok okey değil mi yani?
Onu gördün mü? Bulaşık kapa makinesinin kapağını kapatmaya çalışıyor böyle.
Nasıl kapatıyor? Kapatamıyor mu?
Zorlanıyor biraz.
Ha.
Ya bir de şey diyorlar. Demo videolarında e, daha çok böyle birisi V R'la içeriden onu kontrol ederek şu an şeyler çekmişler.
Hı. Allah Allah.
Demoları çekmişler.
Var mı? Hadi ya.
Evet evet açık yani onlar şey.
Hı.
Öyle. Onunla birkaç şey böyle tamamen otonom yapmış falan diyorlar.
Hı hı. Şöyle yapayım.
Ne diyorsun Ata? Yapay zeka işimizi elimizden alacak mı?
İş, işimizi çoğu insan işini elinden aldı bu arada. Ee,
Kimin aldı? Kime gözlemledin?
ya mesela diyetisyenler.
Evet.
Şu an diyetisyen ne para vermek
E sen, sen aktif bir diyetisyenin var diye biliyorum ama.
şu artık yok. Çünkü ben şöyle benim diyet
Öyle mi? Ne zaman kestin?
geçen ay falan kestim herhalde. Ya çünkü böyle bana uyu, ayak uyduramadığını hissettim ama mesela ChatGPT öyle değil yani, bana ayak uyduruyor.
Hı, okey, tamam. Derim.
ChatGPT ben e, şey yapıyorum yani kendi isteklerime göre revize ettirebiliyorum dediği şeyleri ama bu diye bizim diyetisyen ettiremiyorum abi.
Hı hı.
Bir türlü olmuyor yani.
Yani, okey. Şey diyeceğim. Bugün de ChatGPT sağlık, hukuk ve finans alanında tavsiye vermeyi bırakacak diye bir haber gördüm. İnşallah seni etkilemez.
Ya ya bir şey o sağlık sağlık alanında e, tavsiye vermeyi bırakırsa diyete bence bir şey olmaz ya, diyet işine. Olur mu? Olmaz bence.
Yani sağlığa giriyor aslında baktığında.
Evet. Tavsiye bilemiyorum.
Evet.
Hallederler.
Ben de ben de gün içinde işteyken yeterince yapay zeka konuşmadığım için biraz da akşam seninle konuşayım dedim.
Bir şey değil. Yo iyi yaptın ya. Neo ama Neo Neo Neo'da bir ışık var abi.
Neo'da bir, bir şey görüyorum ben yani bir e, ev içi.
Tabii bir vadede, bir vadede olacak o iş.
Evet, evet ev içi yardım. Yani yirmi bin dolar, yirmi bin euro ya da aylık beş yüz euro abonelik.
Hmm.
Bayağı iyi bir fiyat yani.
Ya şeylerden falan daha iyi olacak gibi. Şöyle yakaya takılan iki şey yapmışlar diye bir Rabbit diye bir şey vardı.
Ay, o ne kötüydü ya.
Bir şey daha vardı, onun adını unuttum. Rabbit olmayan.
Rabbit ne kötüydü ya.
Ondan sonra bayağı şey tırt çıkmıştı.
Ya bu mevzuda yeni bir e, donanım sunma işi ortalığı karıştırıyor abi. Yeni donanım sunmayacaksın ya. Mevcut donanımları akuple edeceğim bir şekilde yani. Rabbit'in aynen.
Akuple mi? Yani couple'dan mı? İngilizce couple kelimesini yani eşleştirme gibi mi?
Aynen. Ucun, ucuna ekleme gibi. Couple değil de.
Akuple.
Aynen akuple. Fransızca.
Allah Allah.
Evet.
Vallahi sende de her gün yeni bir şey yani.
Tabii. Her gün, her gün, her gün bir yeni bilgi. Abi bugün yarış yok, bir şey yok. Biz niye toplandık?
Evet, şey soracağım ona geçmeden, senin e, şeyin ekrandaki yerin iyi değil mi şu an?
Hı.
Ben de iyi değil mi şey bakıyorsun?
Şahane. Tabii ki bakıyorum ya.
Yani tamam, okey. Bir kayık duruyorsun bende de, neyse.
Ya ben de öyle değil, sıkıntı yok.
Evet, biz bugün niye toplandık? Çünkü sevgili izleyenlerimiz yine yorum şölenini tuttular bir önceki videomuzun Meksika Grand Prix sonrasındaki videomuzu.
Evet ya. Bir dakika, yorumlardan önce benim mont nasıl?
Senin mont çok iyi.
Benim mont doğum günü hediyesi geldi.
Gerçekten. Evet.
Doğum günümde hediye geldi.
Gerçek.
Muhteşem bir hediye. İnanılmaz.
Çok kaliteli arkadaşlarım var ya.
Aa, zaten öyleler tabii, tabii. Kesinlikle.
Acı acayip.
Şahane bir hediye yani.
Yani yirmi sekiz Ekim'de sorsam bu cevabı verir miydim bilmiyorum ama çok kaliteli arkadaşlar.
Verirdim.
Verir miydim?
Gene verirdim. Buradan da onlara da şey böyle e, şey yapmak adına, hoş gözükmek adına böyle cevap da vermiyorum. Zaten bizim programı izlemiyor arkadaşlarım yani.
Öyle mi? Ha, rahat rahat gömebiliriz.
Aynen o yüzden. Tabii tabii aynen yani kötü bir şey olsa onu da söylerdim yani.
Evet.
İzlemedikleri için sıkıntı yok ama şahane bir mont. Yani yeni sezon Mercedes Adidas'a geçtikten sonra bu sene geçti zaten daha.
Harika.
Yeni geçti, hemen de çözdük yani montu.
Evet.
Teşekkürler onlara da. Evet, yorumlara geçebiliriz şimdi montu konuştuğumuz.
Allah onları tebrik ediyorum. Yani ben sana, ben sana bir hediye almadım ama artık.
Onu niye almadın?
Bilmiyorum, çok iyi.
Doğum günü hediyesi.
Ya işte yoğunluklar bir şey. Bu ara gündem yoğun ya. Ata.
Abi bana da hediye almayacaksa kime alacaksın ya?
Alırım. Ee, o zaman yorumlara bekliyoruz. Ataya ne hediye alayım?
<laughs> Abi nasıl bir yoruma <laughs> orta açma. Ataya ne hediye al? Üstündeki mont gayet okey yorumları yağdı bile şu an yani öyle düşün.
Yani mont yeter de artar bile. Daha ötesini ne alacaksın falan diyebilirler sevgili izleyenler.
Evet evet aynen öyle. Aynen öyle. Abi otuz küsür yorum aldık. Herhalde e, Pitpod tarihinin en çok yorumu aldığımız günü olsa gerek, videosu olsa gerek.
Evet, sen de yorum, yorumların hepsini ilmek ilmek işledin. Hepsine tek tek birden fazla yer yer, yer cevaplar verdin.
Ya ben şöyle düşünüyorum.
Gerçekten büyük em- büyük emek verdin.
Ya emeklilik bir şey değil ki, ben şey gibi düşünüyorum. Şimdi benim mentalde bu YouTube videomuzun altına yazılan yorumlar sanki bana WhatsApp'tan yazılmış gibi düşünüyorum ben. O yüzden şey okundu mu atalım.
Doğru.
Ama benim de gerçekten herkes kendi görüşünü beyan ediyor. O görüşleri sonra tartışıyoruz yani. Mesela ilk görüşümüz ne?
Aynen.
İlk, ilk okuyacağın yorum ne mesela?
Yine ilk görüşümüze geçmeden önce araya girip burada vakti geldi bence.
Ne?
Yani başta bir o hatırlatmayı yapmak lazım.
Hı. Hı hı.
Ee, video ve kanalla alakalı çok önemli biliyorsun bu hatırlatmalar. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum şölenini, yorum şölenini devam etmeyi unutmayın diyoruz.
He, size zahmet ya. Size zahmet ya. Ağlar ya.
Hemen, ve hemen e, geçen videomuzdaki yorumlara geçiyorum.
Bravo.
Meksika Grand Prix'si sonrası gelen yorumlar.
Bravo. Dinliyorum.
E, B R X F P V demiş ki harikasınız, çok keyifli program demiş. Çok teşekkür
B R X F, F P V kim ya?
ederim. Öyle şeyi, nick'i işte orada biliyorsun YouTube'da nickler e, her zaman böyle anlamlı ad soyadlar görmüyoruz burada.
Yok evet de bizim şeyde. Ha evet. B R X F P V. Tamam şimdi tamam. Evet.
Ne, ben de bunu dediğimi <laughs> düşünüyorum.
Çok pardon. Ben şimdi nick'i görünce şey yaptım. Çünkü bazen şey oluyor ya, e, YouTube'da gözüken nick'le bizim YouTube stüdyoda gözüken nick farklı olabiliyor.
Okey. Ben public normal yorumlardan okuyorum.
Evet evet. Ne demiş?
Harikasınız, çok keyifli program demiş.
Ya bravo ya. Aynen öyle yani. Aynen öyle.
Vallahi
Altına imzamı atıyorum. Harikayız. Çok da keyifli program. <laughs> Ya, teşekkür ederiz.
evet.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, Göksel Fatih Seyhan on üç elli altı.
on üç elli altı.
Volkswagen Polo mu? on üç elli altı.
on üç, on üç elli altı. on üç ne?
En sevdiğin, en sevdiğin saat midir?
on üç, <laughs> on üç elli altı en sevdiğim saattir bu arada.
Gün içinde her gün saate baktığında on üç elli altıyı görmek istersin.
Aynen. Aynen öyle. Tabii canım, günü, günü artık belini kırdığımızı gösterir bir saattir ya. on üç elli altı. Ha, yemeği yemişsin. Öğle arası atıştırmalığına, akşam üzeri atıştırmalığına iki buçuk saat kalmış. Ama hala öğlenin de etkilerini de taşıyor. Hani on üç var, on dört olmamış.
Evet. Karın hala tok.
Karım mı?
Karın.
<laughs> Aynen, karnım hala tok, evet. Volkswagen Polo mu demiş.
Aynen.
Biz bir önceki videoda e, durduk yere abim bizim kullandığımız araçları <laughs> izleyicilerimize tahmin etmesini rica etti sağ olsun. Neden bilmiyorum. <laughs>
Kardeşim biz de deniyoruz bir şeyler işte ya. Beğenirsin, beğenmezsin.
Evet sağ olsun. Ama yani Volkswagen şimdi mesela ben Polo, Polo değilim yani. Polo adam ben değilim yani. Sen, sen çok, sen çok golf bir adamsın bu arada.
Evet.
Evet ama golf değil, çok yakın ama bilmiyorum, onu yazan yok herhalde değil mi? Başka ara- araç yorumu yok.
Yok yok. Bayağı bir tahminlerde de bulunanlar oldu bu arada. Sağ olsunlar, ben kimse cevap yazmaz diye düşünüyorum ama cevap yazamayacak olanlar da cevap yazamadıklarını belirterek başka bir yorumda bulundular falan. Buna ben çok keyif aldım yani.
Evet. Sen de Volkswagen Polo mu yorumunu abim Volkswagen grubu ama başka hocam benim de başka grup, hatta piyasadaki en yeni gruplardan gibi bir yorum yapmışsın.
Aa, çok efsane, efsane bir şeydi bu arada ama <laughs> devamı gelmedi. Göksel Fatih Seyhan on üç elli altı hocam efsane. Piyasadaki en yeni grup hangisi? En büyük gruplardan biri. Şi-, Mitsubishi, Suzuki, Nissan.
Hangisi? Onlar grup mu oldu artık?
Aa, Toyota'da, Toyota da hatta girecek.
Hmm.
Yani Toyota'da onun üst çatısı gibi bir şey olacak sanırım.
Evet.
Tabii tabii. Piyasadaki en yeni gruplardan biriydi yani.
Ben, ben de bilgi yok. Ya biliyorsun ben çok uzak doğu arabalarına ilgim yok. Daha çok Avrupa tarafında benim tercihim.
Yanlış. Abi, berbat bir karar ya. Çok yanlış bir karar ya. Japonya'ya gittik geldik. Japon'u çektik abi direkt.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Evet. Çakırlap. Çakır alttan Çakırlap.
Cevap vermeyeceğim bu arada ne araba bindiğimizi.
He.
Ya bu iki hafta, iki hafta süren bir şey olmamalı <laughs> yani.
Söyleyelim tabii. Hayır, o kadar güzel bir konu değil.
Ya aynen yani. <laughs>
Evet, benim aracım Seat Ateca. Seat severiz.
Atecan yani. Evet, benim de adaşım olur.
Aa, dün tenise başladık. Şeyin adı da, hocamızın adı da Atakan. Bu da böyle bir bilgi.
Yani benimle çok alakası yok gibi duruyor ama.
Yani sana Atakan diyen hani haftada bir falan oluyordur.
Diyenler var evet. Her, yani gün, günde bir oluyor. Bizim şirkette çok kıymetli arkadaşım var Atakan. Onunla genelde karıştırıyor. Ben de her seferinde şey diyorum yani.
Karışıyor.
Hani tam Atakan da diyebilirsiniz. Atakan da gayet iyi bir adam. Sıkıntı yok yani.
Oğlum size şirket zaten kırk elli kişi değil mi ya? Kim karıştırıyor?
Herkes. kırk elli kişi ne demek ya? Biz burada kırk elli aboneyken düşün, kırk elli aboneyken ne kadar büyüktü kanalımız yani. Şimdi on katına çıktı düşün.
Evet.
Şu an düşün mesela bak video atıyoruz ya.
Evet sen
Videoda dört yüz elli kişi şöyle bekliyor abi. dört yüz yetmiş mi attı? dört yüz altmış sekiz dört yüz yetmiş kişi bizi bekliyor yani. İnanılmaz bir sorumluluk.
doğru. Doğru. Kesinlikle öyle.
Evet.
Evet. Ha, sen ara, aracı kullandığın araçları paylaş istersen.
Kullandığım, bak şu an kullandığım aracı chat yani sabaha kadar herkes yorum yazsın kimse bilemez bence.
Evet.
İmkanı yok.
Çünkü Türkiye'de yok.
Çünkü Türkiye'de yok. Oo, bir Hint daha mı diyeceğim, yok ya. Şeye, e, Nissan X-Trail'ın Kuzey Amerika versiyonu. Nissan Rogue.
Yani.
İzci olan. Roju. Bizim eski Knight dilinde Roju'ydu tabii. Nissan Roju.
Hı.
Seat Ateca, Nissan Roju. Yani. Keyifli araç. Japon güzelmiş abi.
Evet. Kazasız belasız diyelim. O zaman diğer yorum.
İş, iş, iş.
Çak- Çakırlap.
Çakırlap.
Ahmet.
Her videonun altında Çakırlap.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ona.
Evet.
Gerçekten düzenli bir izleyicimiz. Ahmet Çakar'ın itibarını Chelsea'ye çakıp hocaya bikiniyi giydiren Fenerbahçe bitirmiştir. O saatten sonra şaklabanlığa başlamıştır demiş.
Orada neydi mevzu? Ahmet Çakar, ben de altını şey yazmışım. Orada bikini giyerim dememiş zart zurt cort. <laughs> Ve arkaya beş nokta atmışım bak.
Evet.
Çok kritiktir beş nokta.
Beş nokta çok anlamlı gerçekten.
Evet. üç nokta peşine iki nokta daha yani.
Evet. Hızlanıyoruz. Makbule Ekiz altmış üç kırk yedi.
Bravo.
Merhaba, ben düzenli bir şekilde F bir takip eden biri olarak sizin videolarınızı da izliyorum. Ben bu sezonu iki bin sezonuna benzetiyorum. Bakalım ne çıkacak sezon sonunda demiş. Sen teşekkür etmişsin. Ferrari şampiyonluğu gelse ne tatlı olur demişsin.
iki bin yedide çünkü Ray, Raikkonen şampiyon.
O da
O yüzden hani iki bin yedi sezonuna benzettiği için.
evet. Ferrari'nin son şampiyonluğu. Doğru.
Evet.
Ee, Makbule Ekiz, Ferrari'nin şampiyonluk şansı yok ama bu sezonki Piastri'yi iki bin yedi Alonso'ya benzetiyorum. Norris de çok hızlı hak ediyor demiş. Fer, sen devam etmişsin. Verstappen olur mu aradan fırlar mı demişsin.
E tam normal sohbet işte yani.
Zor ama isterdim. Aynen, bu sezon şampiyon olsa tarihin en anlamlı şampiyonluklarından biri olur demiş, e, demiş Makbule Hanım. Zaten bu sezon bile şampiyon olabilirse bir daha asla peşimizi bırakmaz, emekli olana kadar şampiyon olur demişsin. O kadar da can sıkar. E, bu sezon biraz ara versin şeklinde bir yorumla Makbule Hanım e, yorum şölenini tamamlamış.
Şahane isabetli yorumlar. Kendisini tebrik ediyorum.
Aynen öyle gerçekten. Çok iyi bir takip edenimiz.
Aynen öyle.
Ruud Van Nistelrooy. O da yine düzenli bir izleyici.
Ya. Geçen hafta da bizim, bizim kanalda takip ediyorsa efsane golcüydü ya.
Aynen. Evet, aynen öyle. İyi akşamlar diyor.
Fener'de oynayan kimdi?
Van Persie.
Van Persie ve
Ne? Ve
saçları uzun olan bir ara şey, şey geldi, ilk geldiğinde şey diyorlardı, kadın mı?
Van, O- Van Hooijdonk.
<laughs> O öyle şeyler vardı bilmiyorum. Van Hooijdonk.
Van Hooijdonk. iki binlerin başı ya, sen küçüktün ya, hatırlıyor musun o kadar?
Hatırlıyorum ben muhabbetini de hatırlıyorum. Van Hooijdonk kadınmış. <laughs>
Evet.
Evet.
doksanların sonu iki binlerin başı Türkiye biraz televizyon kültürü biraz farklıydı tabii. Doğru.
Evet. Evet. Van Nistelrooy ne demiş?
İyi akşamlar. Yorumların okunduğu kısımda altmış altı puan derken iki McLaren'de puan far- farkları toplamını kastettim. Onun nedeni de sadece o zamanki birinciyi geçmesi yetmeyecekti. İkincinin de Max'tan fazla puan alma şansı olduğundan öyle düşünmüştüm demiş. Biz onun e, şeyle e, Piastri Norris'le gerçi geçen hafta Norris oldu artık.
Birinciyle olan. Evet.
Norris'le olan puan farkını e, ya, yoksa bir önceki miydi? Neyse. Birinciyle olan puan farkını kastettiğini düşünmüştük. Ona bir açıklama getirmiş kendisi. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Şahane. Şahane değil ya.
Ali Tay. Aynen öyle. Ali Tay.
Piastri yerine kaskını çıkarmayan dublör, pilot konusunun şaka olduğunu varsayıyorum.
Abi o bir anda nasıl geldi bana ya?
Eğer
<laughs> Var ya. Harika geldi ya. Bir anda şey, ben videoyu da bu arada tekrar izledim orayı. Ben de şey oluyor. Bir anda gözüm açılıyor, şey geliyor, <laughs> fikir geliyor. Aha dedim, saçmalayacak bir şey buldum. <laughs> Fikri geliyor, orada yapıştırıyorum, evet.
Evet sevgili Ali Tay, eğer bunu ciddi olarak dile getirdiyseniz biraz detay vermeniz iyi olur arkadaşlar. Bu çok okkalı bir komplo teorisi demiş.
Ama zaten komplo teorisi de böyledir ya. Çok okkalıdır her zaman.
Tabii doğru.
Düşünsene mesela Apollo on üç Ay'a gitmedi diyor mesela. Yani yuh.
Değil mi?
Kaç milyar dolar harcanmış yani, okkalı bir teori. Evet.
Evet. Özge yirmi iki on üç. En keyifli izlediğim F bir programı araba markası yerine demiş.
Ya var ya, bu yorum nerede biliyor musun? Bu yorum şurada bak.
Evet.
Bu yorum burada.
Gerçekten teşekkür ediyoruz. Güzel yorum için.
Şöyle ilginç bir detay var. Ben de e, Özge Hanım'la aynı düşünceyi paylaşıyorum. Benim de en keyifli izlediğim F bir programı bizim program.
Çok sevindim bunu.
Senin değil herhalde. Senin başka Serhan abi mi senin?
<laughs> Senin adına çok sevindim Atay.
Senin Emre Baltaoğlu mu senin? Serhan abi mi? Kim senin?
Vallahi işte şey, bu şey yapıyorlar ya, körleme.
Ben Serhan abinin programları çok bu arada şey ya, ben çok izleyemiyorum onu yani. Ya mesela e, her takım çok uzun konuşuluyor ya.
Evet, o çok tabi yapıyor.
Ya evet.
Hakkını veriyor. Ama yani o öyle bir uzmanlığın varsa hocam yapacaksın. Yani o onu, onu yapacak yani.
Ya öyle tabii de mesela Haas, yani biz bir iki Amerikalı olsak, Formula bir podcast'i yapıyor olsak, desteklediğimiz takım da Haas olsa her program o kadar Haas konuşmayız mesela yani. Hani arada işte e, böyle şey, onların şoförler bir harikalar yarattığı zaman bir şeyler konuşuyoruz. Yoksa ha, Aston Martin mesela Alonso niye konuşayım her bölüm yani. O yüzden ben böyle biraz sıkılıyorum.
Evet. Evet. Makul bir yorum.
Evet.
Evet, Çetiner Çetiner bir. Gerçekten e, bol bol yorum atar kendisi.
Çetiner, Çetiner. Donatıyor.
Teşekkür ediyorum. Takmayınla çakarkin demiş.
Evet.
Atac-, Atacan helal olsun aynı bensin demiş. Sen de birbirini gösteren Spider-Man'ler şeklinde.
Meme attım ya. Ya abi biz var ya, biz bak biz agalar sadece komikli video referansıyla hayatta kalan adamlarız. Mecbur.
Aynen öyle.
Evet.
Oscar'ı saldı dediler ki Lando'yu şampiyon yapacağız. O senden önce geldi şampiyonluk. Onun hakkı dediler bence.
Ben ne demişim ona cevap olarak?
Şeklinde McLaren'e başlayacağım. McLaren gibi gerçekten.
Doğru.
Çok yerinde bir yorum yapmışsın.
Çok çok derin bir yorum yani. Bayağı şey bir yorum.
Çetiner Çetiner bir devam etmiş ama hala Oscar için umut var, özellikle Arap Yarımadası'ndaki yarışlar demiş. Ne gibi abi tam? Katar'la Dubai kaldı hadi artık demişsin sen de.
Doğru yorum.
Bir de Nicolas Latifi dört tane de kahkaha atan smile atmış kendisi.
Aynen öyle.
Gerçekten bol bol yorum yapmış. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olsun. Her video videomuzun altında bizi bol bol destekliyor. Bu yorumlar inanılmaz destekliyor değerli izleyen dostlarımız. İnanılmaz destekliyor. Bakın yarış olmayan hafta bize video çektirtiyor. Olaya bak. YouTube database'ine yirmi beş dakikalık video yüklüyoruz bunun için.
Bu Evet, bu arada araya bir şey daha girmiş. Ben bitti zannettim ama Çetiner Çetiner birin yorumları devam ediyor.
Hmm.
Aslında onları toparlayayım, sonra diğer izleyenimizin yorumuna geçelim. Hamido'nun cezasını Ahmet Çakar'a soralım demiş. Sen de hayatında Lewis Hamilton kelimelerini yan yana duymamıştır gibi bir yorum yapmış.
<laughs>
Piastri'ye verdiler ayarı British Lobby demiş sevgili Çetin Bey.
Evet.
F bir is a British Sport Fernando Alonso demişsin sen cevap olarak.
Ha Çetin, Çetin Er Çetiner mi? Değildir ya.
Çetin Er Çetiner.
Çetin Bey dedin ya. Çetiner Çetiner bir yani.
Çetiner adı, adı da mı Çetiner? Adı ve soyadı Çetiner mi diyorsun sence?
Ya da ikisinden biri onu tekrar etmiş sadece.
Hı. Yok daha neler, harbi mi Piastri yok muydu son yarış? Oha demiş. Piastri'yi çok severim, gerçek bir fenomen. Oli iyi pilot, daha iyi olacak gençler. Oli Bearman, o da Bearman olarak yazmış, bak seni desteklemiş. Ve Piastri benim en sevdiğim pilotlar biri demiş.
Evet.
Sen de abimin dediği gibi Bearman, Bearman mı yoksa benim dediğim gibi Bearman mı sizce demiş.
Abi benim dediğim gibi derken şey yani. Bearman mı? Doğrusu zaten Bearman olduğu için hani doğrudan mı yanasınız? Popülerden mi yanasınız? Buradaki soru buydu.
Aynen. Ben size destek olmak için habire yorum atıyorum demiş kendisi.
Burada.
Sen de
Burada. O yorumların tamamı burada bak. Çetiner Çetiner bir iki üç. Burada hepsi.
Audi de, Audi demiş. Araç markasını Audi olarak tahmin etmiş. Sen de keşke ya demişsin.
Bir daha demiş, bir daha <laughs> yazmış.
Bu arada benim favorim Korean Hyundai demiş. Sen de Doğu komşusu şeklinde.
Öyle bir hinti verdik yani. Çetiner Çetiner ama çok yaklaşmış be.
Almancıysanız büyük hayal kırıklığı olur bende demiş. Abim Volkswagen grubu demişsin sen de.
Büyük hayal kırıklığı.
Çok samimisiniz, sizin kanal büyümeyi hak ediyor demiş. Ya ne mutlu bana.
Aynen.
Çetiner Çetiner patronum demişsin.
Evet.
Ver, Verson'un şampiyonluğu yüzde sıfır net.
<laughs> Gerçi o Çetiner Çetiner var.
Doğru istatistik.
Yorumların tamamını Çetiner Çetiner Er Çetiner yazmış ya.
Vallahi gerçekten tebrik ediyoruz.
Vallahi Çetiner Çetiner bir yorumlarını okuma videosu bu video. Daha da fazlası bekleriz patron.
Hakikaten öyle.
Şok şok Verso beni hayal kırıklığına uğrattı demiş. Bu arada gizli Perezciyiz a demiş. Brezilya'da Piastri çıkışını umut ediyorum. Haydi Piastri yık şu British lobiyi demiş sevgili Çetiner. Çetiner, Çetiner, Çetiner Piastri'nin gizli dublörü olabilir mi acaba? Piastri'yi çok seven biri gibi.
He, olabilir.
Ne diyorsun?
Geçenlerde Tayfur Bingöl'ün Tayfur Bingöl'ün Twitter hesabını bulmuşlar.
O kaskın altında o mu vardı? Hmm.
Ee, yani şey Twitter, fake Twitter. Her videonun şey Tayfur Bingöl söven tweet'in altında full onu övüyor böyle. Ee, belki Çetiner Çetiner de odur yani. Piastri'nin fake'i olabilir, bilemiyorum. La şimdi yani koskoca adama da fake demiş olmayalım ya.
Evet, doğru. Doğru, doğru.
Buradan, buradan selam.
Haklısın. Gerçekten çok düzenli yorum atan biri. Kendisi teşekkür ediyorum.
Sağ olsun. Çok motive ediyor bizi. Çok sağ olsun.
Evet, Mehmet Doğa Güvendi beş yüz seksen. Verstappen ile ilgili söyledikleriniz bir o kadar gerçekse McLaren'in Lando Norris'i kayırması ile ilgili iftiralarınız bir o kadar da skandal. Tamamen asılsız ve gerçek dışıdır. Verstappen'in ceza almamasının baş sebebi sınırda olduğundan dolayı ceza alma. Ceza alsaydı kırmızı kart gibi yani Brezilya'da demiş. O kadar güzel bir yorum ki okurken evde ayakta saygı duruşuna kalktım şeklinde cevabın olmuş.
Aynen öyle yani ayakta cevapladım o yorumu. Şahane bir yorum.
Evet.
Tebrik ederim.
Evet, McLaren Allah'ın gazabıyla nasıl dönüyor anlamadım demiş Burak Yiğit altmış dokuz elli sekiz. Senin clickbait başlığını.
Hakikaten ya ben başı niye attım ya? Çok komik bir başlık bu arada ya. Ya hiç öyle bir şey de yok yani McLaren.
Evet. Yani evet, bu arada ben de geçen videonun başlığının bu olduğunu az önce yorumları açarken fark ettim. Ben de şaşırdım, bu muymuş ya videonun başlığı diye.
Evet.
Evet, senin bu yoruma cevabın Verstappen kazana kazana geliyordu. Bir anda Norris çıkıp sezonun en ufak, en uzak farklı galibiyetini aldı diye bu başlığı attık hocam. İlgi çeksin diye de atmış olabiliriz. He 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 demişsin.
E, abi ama yani bu sezon hiç bu kadar uzak ara bir galibiyet olmamıştı. Geçtiğimiz yarış.
Doğru.
Yani ben rekor kırdı otuz iki saniye fark atmış ikinciye. Ya bu çok ciddi bir fark yani.
Evet.
Ki ikinciye daha fazla fark atmalıydı da yani hadi bakalım hadi neyse.
Burak Yiğit de biraz ikincisi olmuş gibi hocam. Çünkü beş dakika afalladım, anlamla-, anlamlandırmaya çalıştım demiş. Sen de kusura bakmayın ya, içerik ilginizi çekmiştir inşallah demişsin. O da keyifle dinledi. Hocam oh ne mutlu bize, çok sağ olun şeklinde.
Sağ ol. Oo, sağ ol. Çok
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, videoya, bir önceki videomuza gelen son yorum.
muhteşem bir yorum.
Feyza Nur Güden yirmi iki seksen bir.
Feyza Nur Güden hanımefendinin mükemmel makaleleri oluyor bu arada.
Son Hmm.
Onlardan bir tanesi yine bizim videomuzun altına makalelerini paylaşıyor.
Evet.
Çok sağ olsun. Şahane analizler dinliyoruz. Evet.
Evet. Son yarışta tek analizim Red Bull hızlandı. McLaren aracı tek pilota göre araç ayarı yapıyor. Eğer ki Norris bir yarışta sürpriz bir D N F yaşarsa startta bu iş bitti bence demiş.
Doğru.
Yine senin cevabında yine siz yine şahane bir metin.
Doğru bu arada.
Çok teşekkür ederiz. Yorumlar için iki bin yirmi altı tahminleriniz çok ilginç ama orayı nasıl tahmin edebiliriz şeklinde. Yani şey gibisin, ChatGPT gibisin. Hani o da hiç bitirmiyor ya, bir soruyla.
Evet, evet, devamlı soruyla bırakıyorum. Evet, aynen öyle.
<laughs> Gerçekten.
Aynen.
Bu arada şey,
Ama şey diyor ya mesela seneye ilk devre Mercedes Ferrari çekişir. Bu neye dayanarak söylediğini merak ettim orada yani.
evet yani çok da bir gelecek seneyle ilgili öngörü yapacağımız bir şey yok elimizde.
Çok bilinmezliklerle dolu iki bin yirmi altı.
Bir gerisi yok yani.
Evet evet.
Aynen öyle. Bakıyorum yorumlarımız, video yorumlarımız bu şekilde. Sevindirici olan da şu, e, sanırım hiç tanıdığımız arkadaşımız yok. Hep izleyenlerimiz yorumları bunlar sanki. Değil mi?
E tabii. Tanıdığımız arkadaşlarımız değil, değerli izleyici arkadaşlarımız bunlar da yani.
Evet, yani yüz yüze, e, fiziksel olarak daha önce gördüğümüz bir arkadaşım.
Ben hepsiyle evet. Aynen öyle. Ben hepsiyle WhatsApp'ta mektup arkadaşı oldum hepsiyle yani. Mesela Çetiner Çetiner'le haftada birkaç kere mesajlaşıyoruz yani.
Evet. Doğru. Düzenli bir şekilde.
Aynen öyle, evet.
Hatta belki bu hafta videoyu sırf onunla mesajlaşmaya devam etmek için istemişsindir. Çekelim diye.
Evet, ifşalandık. İfşa, ifşa olduk, evet.
E biraz da Formula bir mi desek? <laughs> Ne dersin?
Brezilya, bir, bir yarış haftasındayız. Brezilya var hafta sonu.
Yarış haftasındayız.
Üç tane Brezilyalı pilot var.
Hamilton Show gelir mi?
Hamilton işi gelmez.
Hamilton, e,
Yanıt vermem gerekirse hayır. Sıradaki soruyu alayım.
Hamilton'la devam etmeyecek Ferrari haberleri biraz bu hafta servis edildi.
Doğru haberler. Doğru haberler. Ben vereyim istiyordum ama bizim programa yetişemeden ee, ifşalandı haberler. Hamilton inşallah seneye yok. Ee,
Seneye değil canım, iki bin yirmi yedi için.
ya dur abi ya. Dur ya. Zaten iki bin yirmi altıda bunun sözü seneye yok ya işte. Seneye kim geçiyor onun yerine? Asla bilemezsin.
Kim?
Asla bilemezsin abi. Yüzde yüz.
Tahmin etmiyorum o zaman.
Evet. Oliver Bearman. Bunu neden bunu dedim? Çünkü sen Bearman diyecektin. O yüzden asla tahmin edemezdin.
O zaman bilemeyecektim. Doğru, doğru.
Evet.
Sen haklısın.
Asla tahmin edemezdin. Bearman da yerine geçiyor. Allah'ın izniyle. Hadi bakalım.
Evet. Yarış haftası Brezilya Grand Prix'sinden sonra yine kamera karşısına geçip video kaydımızı atıp sizlerle tekrar buluşacağız.
Haftaya bugün buradayız.
Hatır- Evet, e, hatırlatmalarımızı yapalım. Abonelikler, beğeniler, yorumlar. Bakın vallahi yorumlar böyle devam ederse hakikaten her boş haftayı, yarış olmayan haftayı böyle yorumlarla güzel geçiririz diye düşünüyorum.
Umarım, umarım ya. Şahane, şahane geçiyor benim için yani.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyoruz bütün katkılarınız için. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal. Bayağı da bir kendimi tekrar ettim ama olsun. Sen elin havada kaldı. Kapat.
Aynen öyle.